Arkadaşlar merhaba, kusura bakmayın biraz yorgun gözüküyorum. Ee, daha henüz uçaktan indim, koştur koştur geldim. Bu videoyu neden çekiyorum? Bu videoyu çekmemdeki amaç e, benim eşim yabancı. Göster eşimi hayatım.
Hi.
Evet, eşim yabancı. Ee, ve biz bu süreçte hem evlilik hem de kimlik başvurusunda e, yapmaya çalıştık. İki süreç çok zorlayıcı oldu. Aslında süreçler çok basit ama insanlarımız çok zor. Ee, ben sadece bu videoyu izleyen kişilere bir yol göstermesi, biz nelerden geçtik, ne korkularımız vardı, ee, bu korkularımızı nasıl yendik, ee, bunları nasıl hallettik ve şu an sonunda hem evlendik hem de kimlik başvurusunda bulunabildik. Kaç ay oldu hayatım? Ee, evleneli bir ay oldu. Onun şeyi benim. Yani kimlik başvurusunda bulunamamamın sebebi benim. Ee, ama o kimlik başvurusunda bulunmadan önce evlilik için gerekli evrakları toplamak neredeyse ölümdü. Meğersem öyle değilmiş. Sadece e, <laughs> bir iki belge gerekiyormuş. Çok basitmiş yani. İnternetteki yanlış haberler, insanların yanlış yönlendirmeleri, garip garip süreçler. Şimdi ben bunların hepsini size paylaşacağım. Neyi nasıl yaptık diye göndereceğim. Teşekkür ederim. Haber vereceğim.